Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz başka bir Kingdom Rush Frontiers videomuza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Berasat'tan bayağı para çala çala şu bölümümüzü güzelce geçtik. Berasat Slayer adlı bölümümüzü. Açıkçası zorlamadım. Hatta bayağı zevkli bölümdü. Para, <laughs> para çömmek bayağı zevkliydi. İzlemesi de zevklidir inşallah. Video izleyenler için. Ee, bu arada Dredre neden ekranda? Çünkü bunu kasmaya çalıştım. Oğlum bunu kasması ne kadar zordu ya. Kaç bölüm oynadım var ya yedi seviyeye gelene kadar. dört level'dan başladı ilk elime aldığımda. Tam bir yedinci seviye yapana kadar herhalde ben az bir beş altı bölüm oynadım ya. Biraz abartı olmuş olabilir. Belki dört beş bölüm olmuş olabilir ama. Neyse bayağı zorlandım. Yani Livus bile daha kolay level atladı gerçekten. Livus bu arada güzel bir araymış. Ee, bayağı sevdim. Normalde güçsüz falan zannediyordum. Ama o kadar da güçsüz değilmiş. Fena değil yani. Ee, bu arada arkadaşlarımızdan birisi, izleyicilerimizden birisi Shatra oynamamı istedi. Hemen alalım abi Shatra'yı. Ee, Shatra'nın şu skill'lerini sıfırlayalım. Ee, bunu da bu arada kastım. sekizinci seviyeye kadar gelmiş. E ne abi? Şimdi skill'lerini okuyalım. Pardon. Diyor ki Energy Glaive. Doğru mu okudum bilmiyorum. Ee, yirmi iki damage atıyormuş. yüzde otuz şansla yüzde otuz şansla başkalarına mı gidiyor diyor. Vallahi ne diyor anlamıyorum. yüzde kırk şanslı, yüzde elli şanslı. Tamam abi bunu fullledim. Zaten sekiz seviye bir sürü şeyim var. Yani gelişme puanım var. Ee, bu diyor ki Summons a drone. Tamam, drone çağırıyormuş. Ee, seksen damage veriyormuş. Bir saniyenin seksen damage veriyormuş. iki saniye yüz altmış damage veriyormuş. üç saniye iki yüz kırk, iki yüz kırk damage veriyormuş fulllersek. Fullleyelim abi bunda. Ee, bu ne diyor? Ee, iki yüz elli can aşağısındaki bir düşmanı şey yapıyor. iki yüz elli can aşağısındaki bir düşmanı şey yapıyor. Ee, yukarıdan U F O geliyor, onu çekiyor. O da kesilmiş, ölmüş sayılıyor. Ee, bir daha geliştirirsek altı yüz candaki iki, iki kişiyi çekiyor. Bir daha geliştirirsek, geliştirirsek ee, bin candaki üç kişiyi çekiyormuş. Oğlum bayağı iyi lan. Şimdi ama var ya şuna, şunu da vermem lazım. Neden? Ee, atak damage'ini beş arttırıyormuş. Değil mi? beş daha arttırsın. Hatta buna bir daha verelim değil mi? beş daha arttırsın. Çünkü fulllemek dört zaten. dörde e, şeymiş. E, dört istiyormuş sadece. dört, tam da dördümüz vardı. Bu arada bu ne? Diyor ki e, Shatra öldüğünde etrafına yüz area damage atıyor. Abi ben karakterin ölmesini istemiyorum ki. Tam öldüğünde patlasın okey de. Sadece öldüğünde çalışacak bir özellik. Ya ben öldürtmem. Kaçırtırım sürekli şey, karakterimi. Ya arada kaçırırız bazen, öler gider. Ona bir şey diyemem ama ekstra yani patlarken ölmesi. Dur bakalım geliştirince ne kadar patlıyor? yüz altmış iki yüz yirmi. Yani çok da bir şey değişmiyor geliştirince. Bence buna vermeme hiç gerek yok. O yüzden şöyle yapacağım dediğim gibi. Şu iki şöyle şöyle şöyle. Ee, şöyle tamam. Benim mantıklısı bence bu.
Aynen öyle. Ee, şatramızı aldık. Şimdi <clears throat> şunları bir değiştirelim. Bu arada neden böyle merak edenler için Diretre oynuyorum ya. Diretre'yi kasmaya çalışıyordum ya. Diretre mi lan bunun ismi? Dierdre. Dierdre. Ee, bu çok şeyle alakalı bir, yani barraklarla alakalı bir hero. Bunu oynayacağımız bölüm çok barrak oynayacağım inşallah. Ama şimdi Şatra'yı seçtik. O yüzden şimdi bunu sil. Ee, şimdi abi bu bölümde Reinformers olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz bir e, şey olacak bizim için. Ee, bombacı da aynı şekilde. Ee, okçuyu gene kullanmayacağım. Neden? Şimdi bu bölüme geçtik değil mi? Bu bölümde bize yardımcı olacak bazı cüce kuleleri var. Onlar zaten okçu görevi görecekler. Ee, barrak görevi de görecekler. Zaten Necromancer alacağım gene. Necromancer alacağım için bunu da fullleyeceğim. Bu arada bunu da verebilirim ya. Hatta var ya e, şu videoda çok fazla, şu bölümde çok fazla büyücü oynamıştık ya. Keşke şuna verseydik, bir deneseydik. Bu bölümde çok fazla büyücü kurar mıyım? Düşüneyim. Aslında kurabilirim ya. Tamam verdim. Şöyle şöyle şöyle. Tamam gelişti. Bunları da full geliştirdim. Tamam. Evet deneyelim. Ya bu neydi? Ee, ne kadar çok büyücü kulesi, kulesi dikersek hasarları bir tık daha artıyordu. Mesela iki tane kulesi, büyücü kulesi var. <clears throat> e, haritada işte bölümde. Hasarı bir artıyor. İki tane daha diktin. Dört tane büyücü kulesi oldu. Hasarları üç daha artıyor. İşte yani ne kadar büyücü kulesi eklersen bütün büyücü kulelerin hasarı artıyor bu arada. O yüzden bu çok O P bir şey. Öyle düşünürsek. Ee, evet hiç beklemeden başlayalım. Lan bunlar ne kadar çok görünmez duruyorlar ya. Görünür olur artık. Hayda bir tanesi geçiyor. Şaka mı yapıyorsun? Lan bunları aşağı atmak istiyordum ya. Şeyi. Neyi? Hayda oğlum şatraya aşağıda ihtiyacım var şatraya. Bu arada bunun şeyini mi açsam? Ee, hayda oğlum aşağı geç, geçiyorlar aşağıdan. Hayır. Hayır. Geçmeyin. Geçmeyin. Şatra koş, şatra koş, şatra koş. Şatra oğlum bayağı geçirmediler lan. Helal lan. Oğlum şunu savunmaya git. Şatra tut onu. Hah! Birini tuttu bak. Helalsiniz lan. Oğlum yukarıdan geçmişler bu sefer. Hemen buraya şey yapalım. Güzel onu geçirtmedi. Ay yukarıdan geçiyor. Hayda. Tüh be aşağıda tuttuk da yukarı geçti. Ya o şeyi roketi boş yere attım değil mi ya? Hmm. Neyse dur bir tur başlayalım. Hemen baştan başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar hemen baştan başladık. Dediğim gibi aşağıdan güçlü düşmanlar geliyor. Neden? üç tane hazır kulemiz var zaten burada. E, bunu bir tur fullleyeceğim. Çünkü fullleyince aşırı fazla hasar veriyor. Düşünsene. Bak şunu fullledim diye e, yüz yirmi beş ile yüz elli beş arası vuruyor. Tek vuruşu. Bu otuz beş altmış beş. Aşırı bir fark var. Aşırı. Ee, buraya aynı taktik yapabiliriz bence. <clears throat> Tek eksik neydi bence? E, şuraya şey yapabilirim. Ekstra bir tane. Bak şuna Necromancer kesin yap. Değil mi? Tamam yaptım.
Um, Archmage'i şuraya yapmıştık ya, onun yerine buraya yapsak Archmage'i. Oraya geçenler görür bence. Oraya geçenleri görür. Zaten boş yere Night Scale soldan görünmez olup geçiyordu ya. Boş yere attım o oradaki şeyi. Neyi? Um, Meteoru. Archmage burada olsaydı atmama gerek bile kalmazdı yani. Aynen dediğimiz gibi olacak herhalde. Yani şunları kafasına atacağım bir tur. Sonra direkt başlatacağım. Bu arada biraz kötü attım değil mi? Biraz daha iyi atsaydım onlar şu an kesmiş olurduk, olurduk hepsini. Neyse olur öyle. Yani bu arada buraya bir tane şey lazım. Ee, Necromancer lazım. Neden? Myrmidon geliyor. Bunda çok fazla zırhı vardı. Tehlikeli. Büyücüm olmasa tehlikeli orası. <clears throat> Hem şeyi çıkartayım ki e, Necromancer'ı oraya iskelet çıkartmaya başlasın. Yukarıdan geçebilirler mi? Düşünüyorum. Düşünmüyorum da bakıyorum daha doğrusu. Geçebilirler bu arada. Hemen koydum. E, Şatra'yı bir tur geri çekelim. Hem can doldursun. Bizim cüce de boş boş bekliyor yukarıda. Aşağıda daha doğrusu. Uzak uzakta bekliyor. E, şunu bir tur geliştirelim. Şunları buraya koyalım. Şimdi çağıralım abi. Beklemeye gerek yok. E, bu arada aşağıdan kesin geçemediler. Yukarısı da tuttular sanki. Bunların bir şeye karşı zırhı var mı? Yok. E, Bradgard'dan hiçbir şeye karşı zırhları yok. Bu güzel bir haber. Ama ve lakin şunların işte şeylere karşı zırhı var. Büyücülere karşı. Şu anda benim için riskli bir or... Ay bu dur. Hah tamam, ilk yapmadım. Ee, bunların kafasına bir tur meteor atmam lazım kesin. Onu geçirme. Geçirtme onu, geçirtme, geçirtme. Abi nasıl geçirttiniz onu ya? Siz nasıl bir şakasınız? Bir tane boş yere hakkımız gitti ya. Of of. Uçanlar geliyor. Uçanlar geliyorsa direkt buraya bunu geliştirelim. Şatra hemen aşağı git çocuğum, yardım et. Bunları çağıralım bu arada. Aşağıdan geçitmez uçanlar. Hem bu çok fazla vuruyor, hem Necromancer var. Bu da az da olsa vuruyor. Yukarıda belki riskliydi. Ama yukarıda da aslında Necromancer'la Archmage'i fulllemişiz. Haberim yok. <clears throat> Ee, şimdi benim Şatra havaya vuramıyor düz vuruşla ama skill'lerle beraber vurabiliyor. O yüzden Şatra'yı şurada tutmak mantıklı. Değil mi? Ee, bunları da hep buraya koyacağım. Ee, okçuları yukarı koyuyorum. Yukarı hatta koyuyorum. Ha bir tanesi nasıl geçti ya da rastgele? Nasıl tutamadım ki onu? Ne geliyor? Darter geliyor. Darter geliyor. Uf, Darterlar riskli. Darterlar riskli abi. Ama gelsinler. Yapacak bir şey yok, gelecekler. Hem Darterlar geliyor değil mi? Şimdi ben bunu geliştirebilirim ya. Bunu da hasar artsın değil mi? Yani birazcık adam akıllı bir kule olsun. Hasar artınca. E, madem onu hasar arttırdık, bunları bir, bir tur geri çekebilirim şuraya doğru. Şurada e, şunu da gördük yerde kalsınlar. O zaman kolay kolay geçirmem aşağıdan. Ama bir turda çok fazla Myrmidon geliyordu aşağıdan. Onlara da aşırı şey lazım. Ne lazım abi? Büyücü lazım. Necromancer tek başına yeter mi? Bunlar da çok vuruyorlar ama Medium armaları var onların. Yeter mi acaba hasarları bilmiyorum. Bu tur mu geliyordu? Bak yedi tane Myrmidon geliyor. on sekiz tane Night Scale geliyor. Abi çok riskli, çok riskli. on sekiz tane Night Scale ne? Bak bunu buraya koydum. Şatra'yı da bir tur sağ tarafa çekiyorum.
Ee, bu arada ne yapacağız ya şu yukarıdaki nice scale'lere karşı? Aşağıdakilerin kafasına meteor atarım da yukarıdakilerin kafasına ne atarım bilmiyorum. Bu ne yapıyormuş abi? Kek atıyormuş. Patlayan bir kek atıyormuş. altmış ile yüz arası vuruyormuş. Abi bu kulenin özellikleri ne kadar O P ya. Bayağı iyi değil mi ya? Bu arada şunu geliştireceğim değil mi? Aşağıyı boş ver. Aşağının kafasına zaten meteor atacağız diye kendimizi şartladık. Kararlaştırdık. Atarız. Ee, bu arada bu da görüyor. Bunu birazcık önde oynayabilirim. Benim şatra güzel, onları görmezliğini ilerideyken alıyor tek başına. Ee, biraz daha birleşsinler. Şu arkadakiler birleşsin, kafalarına meteor sallayacağım onların. Helalsin şatra. Şimdi sallayabilirim işte buraya. Bunları buraya salladıysam. Neyse biraz daha uğraşsınlar bakalım. Onu görür müsün lütfen? Kes onu, kes kes kes. Bu arada bunu buraya atmam lazım. Cüceyi de yukarı çekelim. Bu bayağı para birikmiş lan. Bu arada çağıralım gelsinler. Bunu yapalım. Bunun yakmasını geliştirelim. Şatram dokuz level olacak. Geçirmeyin o nice scale'i ama görün tam geçirmezler. Sıkıntı yok. <clears throat> Tamam. Aşağı ne durumda? Aşağı bayağı tehlikeli olacak şimdi. Hmm, bu arada bu keklerini alabilirim ya. Acayip iş yapmazlar mı? Bana göre aşağı iş yaparlar. Zaten yukarıda yakmalı dwarf var ya. Hatta benim şöyle yapalım. Bunları hepsini aşağı çekelim. Benim şatra falan. Bunlar hepsini dwarf tek başına halleder. Halledemezse büyükler yardım eder. E, Necromancer iskelet çıkartır. Halledemediği yerde. E, bekletirken bu dwarf'un yakması tekrar dolar. Yine keserler. Ama aşağısı riskli. Aşağı biraz daha destek. Hem Blasterfang geliyor. Uzaktan uzaktan. Aha bak benim cüceyi kesmişler. Bak şunların kafasına tam şuradayken meteor atmalıyız bence. Şimdi uğraş bakayım şurada. Şunu fullleyeceğim. Sonra çağıracağım ve şunların keklerini alacağım. Keki şu an fulllesem yüzde iki yüz yirmi arası. Abo dur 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 dur. Dur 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 çok riskli. Yani bunu benimkiler çok hızlı keser ya. Şu şeyler. Çok vuruyorlar abi. Baksana tek atacaklar neredeyse. Uf of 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 çok zevkli izlemesi. Ee, ama benimkiler keşke yukarı çekseydim. Çünkü boş yere bekliyor. İkisi de yukarı vuramıyor. Ee, bu full değil mi? Bunun kekini fullleyeyim. Benimkini yukarı çekeyim. Ee, okçuları aşağı koymaya devam. Şatra da olsun. Şatra da yukarıya. Şunlara bir yaksana ya. Şş, alo şu bir yak. Oğlum benimkiler çok vuruyor lan şunlar. Dwarven Boss Bastion'lar var ya. Aşırı fazla vuruyorlar. Bu arada şu, tam şuradayken buraya bence bunu atmam lazımdı. Çünkü o çok canı var. Geçiyor ya, ben delleniyorum geçince.
Yani bu arada burada galiba dwarf atmak istiyorum ben. Değil mi? Lan benimki nasıl oldu lan gene? Cüce. Bunlar uzaktan uzaktan sıkıyor değil mi? Oğlum, oğlum çok vuruyorlar lan. Canı yarıydı lan benim şatramın. Öldü gitti. Ha, bu sefer yukarıdan geliyorlar. Yukarıdan geliyorsa biraz riskli. Hmm. Ne yapalım abi o zaman? Em, orada değil de bak. Şuraya. Tamam mı? Tam şuraya. Bir tane şey atalım. Em, Archmage atalım. Şurada da şey atmak istiyorum. Dwarf. Sonra buraya buraya şey atarım. Battle Mech atarım. Burada aşağıya hiçbir şey yapmıyorum farkındayım. Ama aşağı o kadar güven veriyor ki şu kule. Oğlum ne kadar güçlü bir kule bu ya. Çok hoşuma gidiyor ya bu kule. Hem bak şunu da alabilirim. Bunu şeyden hiç geliştirmedik. Bunlar ne yapıyormuş? Um, Armor'unu medium'a çıkartıyormuş. Ee, şuraya okçu kurmaya devam. E, bu arada bunlar aşağı çıkmak lazım. İkisi de aşağı çekelim. Unutmadan. E, bu ne yapıyormuş? Magic Drink. Büyülü bir içecek diyor. That grants Super Life Regeneration for üç saniyeliğine e, canları yeniliyormuş herhalde. Böyle bir şey diyor. Şunların kafasını tam şuradaki bunu atabilirim yukarısı. Abo yukarısı çok riskli. Yukarısı çok riskli ya. Lan dur dur dur. Şöyle bir şey yapacağız. Şunu şuraya koyacağız. Şunu şuraya koyacağız. Bu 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 bu. Bu füzelerini fulleyeceğiz. Bu bu arada ne kadar çok birikmiş, kullanmıyorum. Demek niye ben boş yere yukarı çıkarttım? Korkudan değil mi? <laughs> O uçan geçecek diye korkudan yukarı çıkardım resmen onu. Ne geliyor? Savant geliyor. Savant geliyor. Var ya Savant, sen burada uğraş bununla. Sen burada bununla burada uğraş. Onlar keserler zaten. Buraya bir tane duvar atalım. Ana! Abo Brute geliyor. Brute geldi. Brute'u kolay keserler mi? Abi keserler aslında ya. Sadece buraya bir tane şey atabilirim. Savant tek başına kessene sen Şadra. Ama kesemiyor. Çok vuruyor lan bu Savant. Neyse kaç bakayım Şadracığım. Lan boş yere Şadra'yı da götürttük oraya var ya. Ya dur bunu geçirelim hemen. Ben bu arada şurada kafasına tam şuradayken bunu atmak istiyorum. <clears throat> Değil mi? O Brute'u öldürün ya. Sonra şeyi fullleyelim. Dwarf'ı fullleyelim. Yakmalarını fullleyelim, sonra rahatlarız. Oradan kolay kolay geçemezler. Sonra bunun bonusunu alırız. Death Rider'ını. Etrafına bir aura yayar. E, iskeletlerini güçlendirir. İyice rahatlarız oradan. Ee, yukarısı güvenli değil mi? Bak hem bu var hem bu var. Aşağısı daha güvensiz. O yüzden Şatra'yı aşağı mı çeksem? Baksana o yakıyor zaten orayı. Şatra bak buradan Brute geliyor. Abi Brute geliyor ya buradan. Ama şu an beklemeye gerek var mı? Yok bence. Gelsinler abi. Hatta şunları bunları uğraştıralım. Bizim cüceyle Şatra'yı. İkisi de buna saldırsın.
Kesebilir misiniz tek başına? Kesemiyorlar. Neyse biraz geri çıkın da. Aa, onu çektirdi lan U F O'yla. Oğlum harikasın lan sen. Şatra. Harikasın oğlum sen. Hem şimdi ne yapalım abi? Şimdi buraya dwarf atmak istiyorum. Aa, benimki niye öldü? Ana öldü gitti benimki. Ee, yukarısı mı daha güvenli, aşağısı mı? Galiba aşağısı daha güvenli değil mi? Çünkü bunlar var ya. Bunu da kegini alsam nasıl olur? O benim karakterler ne kadar çabuk ölüyor ya. Allah Allah. Benim karakterin canı kaç acaba? Benim Şatra'nın. Hiç ona dikkat etmedim o kadar. Ee, bu arada hmm, buraya bir şeyler yapsak sanki. Ama şu an yapmaya gerek var mı? Yok sanki değil mi? Oha, Brute'u çekti, gördünüz mü? Brute'u çekti. Acaba kaç canlıyken çekti? Gör, bunu fark edemedim. Dikkat edemedim ona. Ee, şimdi dur ya. Şunu da yapalım. Kafam iyice rahat, rahat etsin. Sonra etrafa ya diğer kulelerin özelliklerini açmaya başlayalım. <clears throat> E, bu arada yukarı çekeceğim Şatra'yı falan. Aşağısı güvenli de yukarısı riskli oldu. E, bunu Battle Mech yapacağım. Ortaya çekeceğim. Ortaya çektikten sonra füzelerini açacağım. İyice rahat edeceğim. Yine Brute'u çekti. Evet, canını bayağı azalttıktan sonra çekebiliyor ya. Brute'u falan. Yoksa kolay kolay çekemez Brute'u. U F O. E, şunu biraz da ortaya getir. Çok güzel. Oğlum aşağıda öyle bir savunma var ki. Buradan kimse geçemez bence ya. Adam akıllı. E, benimkiler aşağı çekelim. Şu savantları kessinler benimkiler. Hatta şu savantın kafasını direkt şunu atacağım. Orada onu kesebilir misiniz? Şu savantı. Kesseniz de güzel olur. Ama şu an beklemeyeceğim. Hah! Savantı çekti göğe. Oğlum sen nasıl bir kralsın lan Şatra? U F O ile sadece güzelleri çekiyor. Yani diğer güçlü düşmanları çekiyor. Çok hoşuma gitti. Abi çok çabuk ölüyor benimki ya. üç yüz seksen canı var. Medium'un da armoru var. Nasıl bu kadar çabuk ölüyor? Şu an oynadığım <clears throat> düşmanlar bayağı güçlü düşmanlar herhalde. Hmm. E benim cüce nerede? Cücenin bayağı canı var. Ama oha oha dur dur ne kadar çok vuruyor lan bu. Çok da vurmuyor abi. Çok canı götürdü benimkinin. Benimki dört yüz yirmi canı var. Hmm. E, bu arada benimkiler boş bekliyor, farkındayım. Ya biriniz yukarı çıkın ya. Şatra yukarı çık bakayım sen. Şunun şeyi full mü? Değil. Hemen alalım. E, sonra şimdi yavaş yavaş bizim kuleleri geliştirmeye başlayalım. Öncelikle şuraya bir tane Death Rider alacağım. Kesin. E, Death Rider'ı şimdi fulllemeden önce bunun geri ışınlamasını alacağım. Ee, onun geri ışınlamasını aldık değil mi? Burada Death Rider alalım. Abi şu aşağısı çok güvenli gözükmüyor mu ya bana? Bana mı çok güvenli hissettiriyor sadece? Ee, bunu buraya koydum. Ee, şunun değil de bunun zehrini alalım. Fullleyelim zehrini. Ee, sonra gelsin abi. Beklemeye hiç gerek yok. Ee, şunun hiçbir şeyini almaya gerek yok bence. Şunun zehrini alalım. Değil mi? Aynen zehrini, <clears throat> zehrini fullleyelim. Sonra şunun kegini alacağım.
Ee, benim şatram yukarıda. Şatram biraz önde takılsın. Biraz seviye kassın. Ya bunların hiçbir şey yapamaz ki şatra. Ölür gider burada. Benim cüce nerede? Cüce de arkada saklanıyor ya. Korkak cüce. Şimdi fullleyeceğim demiştim. Bunu fullleyeceğim demiştim değil mi? Aa bak şatra öldü gitti. Gariban. Ee, bu full. Ee, bunu, şunun patlatmasını almak istiyorum. Direkt şunun. Ama ondan önce şunun kekini fullleyeceğim. Fullleyeceğim bir tur daha. Benim iki karakter de gene öldü. Karakter dayanmıyor ki abi bölüme. Şunun kekini bir fullledim tamam. Şimdi alan hasar atacak kek falan. Ee, bak gördün mü atıyor. Bombacı gibi atıyor bu da. Ee, şimdi buraya bir tane duvar yapacağım. Sonra bunu ya-, şeyin patlatmalarını alacağım. Bu duvarı da yapayım. Sonra onu da yakmasını açayım. Oğlum sen harikasın lan. İki kişi kaldırttı bak. U F O. Ee, bunu buraya koydum. Şuraya askeri koydum. Direkt çağırdım şu an. Beklemeye gerek yok. Bunu da buraya koyayım hatta. Ne yapacaktım? Bunu yakmasını açacaktım değil mi? Hemen açalım. Burada tık attır, attırmalarını açabilirim şu an ya. <clears throat> Dwarf'ların. Ee, burada dwarf atabilirim. Sıfır şaka. Ee, bunu biraz daha para alaydı geliştirirdik onu da şu an geliştiremiyoruz. Ee, şu yukarıdaki vurabiliyor muyum buraya? Abi şu an çok vuruyor lan bu. yüz yirmi beş yüz elli beş vurmak ne ya? Hem alanı geniş. Yavaş vuruyor tamam ama çok vuruyor. Zaten olay çok vurması şey değil mi zaten? O P olması o değil mi? Büyücü kadar vuruyor. Daha fazla vuruyor büyücüden. Bakayım. yüz yetmiş altı yüz elli bir arası. yüz yirmi beş ile yüz elli beş arası. Bayağı fark var. Yani son, e, son şeyde sınırda aynı sayılırlar ama bu gene daha yani yüksek ihtimalle daha yüksek vurarak başlayacak. Doğru bir cümle oldu. Tam <laughs> bilemedim ama doğru bir cümle oldu bilemedim. Em, şimdi almadığım ne var abi? Şunun hiçbir şeyini almadım. Bence hiç almaya hiç gerek yok. Onun hiçbir şeyini almayacağım. Yani şunun patlatmalarını alacağım. Dediğim gibi. Sonra şunun zehri full mü? Full. Ee, tamam. Necromancer full mü? Full. Benimki yine ölmüş. Shatter nerede? Shatter yukarıda. Shatter yukarıda kalmaya devam etsin. Ee, şunların kafasına bir tür şunu atabilirim. Şunu çağırabilirim. Ee, şimdi buraya bir tane Metal Mecha atayım. Sonra buraya bir tane Dwarf atayım. Değil mi? Önce Battle Mecha atalım. Şuraya. Ee, güzel başarım da elde ettik. Güzel Battle Mecha açıldı. Hemen Battle Mecha yukarı koydum. Aşağısı, aşağısı kolay ya. Baksana aşağıda geçirecekler. İhtimal vermiyorum. Şunun yağını alabilirim. Ee, şunun füzelerini alalım. Şunun yakması tam. Çok güzel. Şunun yakmasını fullleyelim. Şatram nerede ya? Şatram ölüyor. Şatram da can yenisin. <clears throat> Şunu geliştirelim. Dwarf yapalım. Evet. Abi şu an o kadar fazla geliyorlar ki ama yani bombacılar zaten olay bu. Bombacılar alan hasar vurmak. Ve benim bombacılar da bu oyundaki bombacılar çok güçlü ya. Ya bir önceki oyundaki Tesla neyse Dwarf yani şey Dwarf, e, ne lan ismi? Battle Mecha hiç şey yapmıyor yani. Eksik eksik kalı bir yanları yok.
Yani Şatran boş boş bekliyor, farkındayım. Ama Şatra'ya iş düşmüyor ki. Sadece Şatra'nın U F O'su işe yarıyor şu an, değil mi? U F O'su dışında pek bir işlevi yok Şatra'nın. Pek bir şey kalmadı. Öldü hatta. Aşağının bir tur şeyini açtım. Ee, tek atmasını açtım. Yukarını açacağım bir tur daha. <clears throat> Şu cüce kuleleri çok iyi ya. Bayağı iyiler. Şunu da bir tur şey tek atmasını açayım. Tamam. Buna geçme ihtimalleri var mı abi? Bence yok. Değil mi? Şurada ya bence atabilirim şunu. Orada Savant da var ya. Savant bölsün, portal açamasın abi. Ee, okçuyu aşağı kurmaya devam. Yukarısının şu tek atmasını iyice şey süresini azaltalım. Aşağısını da azaltalım. Tamam. Çok güzel bir şekilde bölümümüzde kazandık. Şatra yukarıdakini hallediyor. Şatra gene öldü. Oğlum Şatra bu oyunda var ya, herhalde on on beş defa öldü herhalde. Sadece bu bölümde. Çok güzel arkadaşlar. Huh, bir tur tekrar başladım ama <coughs> o zaman ne geçirdim ya? Ha, nice scale geçirmiştim değil mi? Olur öyle ya. Bazen geçiririz. Ee, arkadaşlar bu arada o cüce kulelerinin bayağı ekmeğini yedik. Hani başta onları fullledim ya. Aşağı karşı kafam hep bir rahattı nedense. Bu cüce kulesine çok güvendim. Neyse arkadaşlar, şatramızı oynadık. dokuz level'ımızı yaptık. Ee, şatrayı bir tur boşlayacağım. İnşallah şimdiki bir sonraki bölümümüzde Eşbayt'ı oynayacağız, değil mi? Ben Eşbayt'ı bir tur kasarım. Ee, bölüme başlamadan, e, işte videoyu çekmeden önce. Bir tur kastıktan sonra e, inşallah on level'da veya sekiz dokuz level olduktan sonra Eşbayt'la da oynarız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum, cevaplıyorum. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a da emanet olun. Bay bay.